Hazreti Musa Aleyhisselam'a kitap verildiğinden, Tevrat verildiğinden Muhammed Aleyhisselam'ın hicretine kadar ikinci çağ. Burada da bir hicret var. Müslümanlar ülkeyi terk ettiler. Firavun ve takipçileri böylece boğuldular. Ve Muhammed Aleyhisselam Mekke'yi terk etti Medine'ye ve insanlık tarihinin ikinci çağda hicretle bitti ve hicretle üçüncü çağ başladı. İnsanlık tarihinin üçüncü çağı da Muhammed Aleyhisselam'ın hicretiyle başlar ve kıyamete kadar devam eder. İnsanlık tarihinin üçüncü çağının ayrıntısını Kur'an'da bulmuyoruz ya da varsa biz e, o kadar e, Kur'an'ı iyi bilmiyoruz. Ama Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra e, şu anda nübüvvet dönemi der. Sonra e, nübüvvet bitecek Allah'ın izniyle, ne kadar devam edecekse o bilir. Nübüvvet bittikten sonra nübüvvete uygun, peygamberliğe uygun bir hilafet dönemi gelecek. O da Allah'ın dilediği kadar devam edecek. Sonra bitecek. Sonra uzun bir saltanat dönemi gelecek. İslam son üçüncü çağda Müslümanları anlatıyor Rabbim. Uzun bir çağ, saltanat dönemi ve sonra o da bitecek. Karışık bir dönem gelecek. O da Allah'ın istediği kadar devam edecek. O da bitecek. Tekrar hilaf, nübüvvete, peygamberliğe uygun bir hilafet dönemi gelecek kıyamet öncesi. O da bittikten sonra kıyamet kopacak diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kıyametten sonra biliyorsunuz diriliş, dirilişten sonra hesap, mahşer, hesap, mizan, terazi, sırat ve cehennem ve cennet ve böylece devam ediyor tarih. Sure Kasas ayet kırk dört. Ve mâ kunte bicanibil garbiyyi garbiyyi iz kadayna ila Musa'l emra ve mâ kunte mineşşahidin. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a ve dolayısıyla bütün Müslümanlara seslenir Rabbim. Sen ey Resulüm, sen ey Müslüman, biz Musa'ya bu hükmü verdiğimiz zaman sen Tur'un sağ batı tarafında değildin ve sen şahitlerden de değildin. Yani biz Musa'ya daha önceki vahyimizde de vahyettiğimiz zaman ve sonra kitap verdiğimizde de sen Tur'un sağ tarafında değildin. Yani o mukaddes Tuva Vadisi'nde değildin. Senin bunlardan haberin yoktu. Bak biz sana bunları bildiriyoruz ki böylece insanlara şunu söyle. Bu Kur'an'ı ben uydurmadım ve ben de uydurmuyorum ve ben de bilmem, zaten böyle şeyleri bilmezdim. Bunu Rabbim bana söyledi, öğretti ve ben size söylüyorum de diyor Rabbimiz Teala. Sure Kasas ayet kırk beş. Velakinna enşe'na kurunen. Velakin biz nice asırlar var ettik işte ondan sonra da. Fetetâvel aleyhimul umur. Ömürler, zamanlar geldi geçti de onlara uzadı da.
Ve nihayet sen peygamber oldun. Ve mâ kunte thâviyen fî ehli Medyene. Sen ehli Medyen'le beraber de değildin. Tetlu aleyhim ayatina. Ayetlerimizi onlara okur da olmadın. Velakinna kunna mursilin. Lakin biz peygamberler gönderdik. Biz peygamberler gönderdik. Medyen'e de, öncekilere de, sonrakilere de. Musa'yı da Medyen'e getirdik. Yani sen onlardan da haberin yoktu. Sen Musa Medyen'e gittiği zaman, o kızlarla beraber olduğu zaman, onların koyunlarını suladığı zaman, o kızların babasıyla görüştüğü zaman, orada on yıl kaldığı zaman da sen orada değildin. Yani bütün bunları biz sana güzel bir kıssa olarak, güzel bir hatıra olarak, güzel bir yasa hikaye olarak anlatmışsak bu bizim bilgimizde sana ulaşmış oldu ve sen de bunu insanlara anlatıyorsun dedi Rabbimiz Teala Muhammed Aleyhisselam'a. Dolayısıyla onun bilmediğini zaten biz de bilmezdik. Eğer biz de bugün bir şeyler öğrenmişsek Rabbimiz Teala'nın bildirmesiyle. Sure Kasas ayet kırk altı ve mâ kunte bicanibit tur, sen yine Tur'un yanında değildin. İdnadeyna, biz nida ettiğimiz zaman Musa'ya, ve lakin rahmeten min rabbik, lakin Rabbinden bir rahmettir bu Kur'an sana. Litunzire kavmen, bir kavmi uyarman için, ma etahum min nezirin min kablik, senden önce kendilerine yakın zamanda uyarıcı gelmeyen, uzun zamandan beri, zaten İsa Aleyhisselam'dan sonra peygamber gönderilmedi. Bütün dünyaya gönderilmedi. Mekke'ye de belki İsmail Aleyhisselam'dan sonra peygamber gönderilmedi. Uzun zaman kendilerine uyarıcı gelmeyen bir kavmi uyarasın diye biz sana bu Kur'an'ı indirdik. Bu Kur'an'ı indirdik. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, umulur ki bu Mekkeliler ve sonra bütün dünyalılar Kur'an'la şereflenirler. Kur'an'ı gündeme alırlar. Kur'an'ın öğüt ve nasihatinden faydalanırlar diye. Sure Kasas ayet kırk yedi. Velevla en tusibehum musibetun bima kaddemet eydihim feyekulu, şayet kendi elleriyle kazandıkları günahlar sebebiyle kendilerine bir musibet gelseydi, feyekulu derlerdi ki Rabbena levla erselte ileyna rasulen, Ya Rabbi bize bir peygamber gönderseydin olmaz mıydı? Fenettebi ayatike, senin ayetlerine uysaydık ve nekune minel müminin, ve müminlerden olsaydık derlerdi. Eğer biz bu Mekkelilere seni göndermeden bir azap, bir helak gönderseydik derlerdi ki Ya Rabbi e bizi neye helak ettin? Bak önceki toplumlara peygamber gönderdin, onlar inanmadıkları zaman onları helak ettin. Ha bize bir de peygamber gönderseydin de bir de bize baksaydın. Peygamber gönderseydin biz o peygambere uyar müminlerden olurduk.
Dememeleri için, yani hiçbir kimsenin elinde bir kanıt olmaması için, kıyamete kadar bütün dünyaların elinde de bir kanıt olmaması için Rabbim Muhammed Aleyhisselam'ı gönderdiğini ifade ediyor. Evet, evet bugün bütün dünya Muhammed Aleyhisselam'dan haberdardır. Bütün dünya Muhammed Aleyhisselam'ın Kur'an'dan da haberdardır. Artık hiçbir kimsenin bizim Kur'an'dan ve peygamberden haberimiz yoktu demeye hakkı yok. Yani bugün nerede bir Müslüman var onu öldüreceğiz diye çabalayan zavallı insanlık, yarın eyvah keşke bize bir peygamber gönderseydin de inandık diyemeyecekler. İşte peygamber Muhammed Aleyhisselam herkes biliyor. Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Bütün dünya biliyor, her toplum biliyor. Belki her köyde bir Müslüman var. Her köy Müslümanlardan haberdar. Dolayısıyla hiçbir kimsenin elinde bir özür beyan edecek durum olmayacak. Ve Sure Kasas ayet kırk sekiz فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا, ne zaman ki katımızdan kendilerine hak geldi, işte Muhammed Aleyhisselam hak elçi, Kur'an hak kitap. Galu dediler ki levla utiye misle ma utiye Musa. Ha Musa'ya verilenin benzeri benzeri verilmeli değil miydi? Yani Musa'ya verilen benzer, yani bir elinin beyazlığı ve asanın yılan haline dönüşmesi gibi bir ayet beklediler. Yani gözleriyle görebilecekleri bir ayet. Allah da diyor ki evelem yekfuru bima utiye Musa min kabl. Daha önce Musa'ya verileni bunlar inkar etmediler mi? Yani görmediler mi elin beyazlığını? Görmediler mi asanın atıldığı zaman yılan haline dönüştüğünü? Galu dediler ki sihrani tezahera, yani bu iki sihirbaz, birbirlerine yardımcı olan iki sihirbaz dediler. Yani sanki asayı, yılan haline dönüşen asayı, elin beyazlığını görünce insanlar Müslüman mı oldu? Kur'an'a iman etmeyen bu Mekkeliler, Kureyşler, dünyalar bir ayet gelse o zaman mı iman edecekler? Daha öncekilerde Salih Aleyhisselam'ın devesine iman ettiler miydi? Ve kalu dediler ki inna bi küllin kafirin, biz hepsini reddediyoruz. Mekkeliler de aynısını söyleyecek. O zaman boşuna böyle bir istekte bulunmasınlar. Sure Kasas ayet kırk dokuz. Kul de ki ey Resul bunlara, bu Mekkeliler ve dünyalara. Kul de ki ey Müslüman, fe'tu bi kitabin min andillah huve ehta minhuma ehta e'tebihu in kuntum sadikin. De ki, de ki ey Resulüm, o zaman Allah katından bir kitap getirin. O bunlardan daha hidayette olsun. O zaman sana tabi olalım. İn kuntum sadikin. Doğruysanız. Söyle onlara.
Ona tabi olalım doğruysanız. E şüphesiz ki Kur'an'dan daha güzel bir kitap kimse getiremeyecek. E Mekkelilerin de getirmesi mümkün değil. فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ, sana cevap veremeyecekler. Bak Kur'an'dan daha güzel bir kitap getirdik diyemeyecekler ey Resulüm ve ey Müslüman. Fealem bil ki ennemâ yettebi'ûne ehvâhum, bu Mekkeliler ve bu dünyalılar heva ve heveslerine tabi oluyorlar. Allah'ın ayetlerini kabul etmiyorlar. Allah'a boyun eğmemişler. Kendi istek ve arzularına göre yaşıyorlar. O zaman sen bunlara uyma. Ve men adallu mimmen itteba hevahu bi gayri huden minallah. Allah'ın hidayeti olmadan bilgisizce heva ve hevesine tabi olan kimseden daha sapık kim var? Allah Mekkelileri özellikle, dünyaları özellikle artık kıyamete kadar bu bütün bu kısayı, bütün bu haberi, bütün bu olayı, hikayeyi anlattıktan sonra onların da bize farklı işte Musa'daki gibi bir ayet getir demelerinden sonra diyor ki bunlar heva ve heveslerine tabi oluyorlar. Bunlar yanlışa gidiyorlar. Bunlar en sapık yoldalar. Akıllarını başlarına alsın, söyle bunlara. Sapıklığı bıraksınlar, hidayete gelsinler. İnnallâhe lâ yehdil kavme zalimin. Allah asla zalimlere hidayet etmez. Bunlar zulmü seçtikçe, zalim olmayı seçtikçe, zalim oldukça bunlar doğruya gidemeyecekler. Ama özgürlüğü seçerler, hidayeti seçerler, zulümden vazgeçerler. Allah ve Resulüne iman ederlerse hem Mekkeliler ve hem dünyalar, dünyalar da güzel olacaktır. Ve ahiretleri de müjdesini verir. Rabbimiz Teala ayetlerinde ve kitabında ve peygamberiyle. Ve sure Kasas devam eder Allah'ın izniyle. Biz de okumaya devam edeceğiz. İnşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.